Cennetlik bu adamın özelliklerine baktığımızda kıymetli kardeşler, farz olmadan olmaz olduğunu görüyoruz. Yani farz olmadan cennet olmaz. Evet, namaz olmadan, oruç olmadan, hac olmadan, zekat olmadan ve hayatımızda emri bil maruf, nehy anil münker olmadan, hayatımızda ahlaki anlamda şahsiyetimiz oturmadan ne olmaz? Cennet olmaz. İkincisi, dil tesbihsiz olmaz. Olsa ne olur? Kalp kurur, vicdan ölür, akıl yine kuruyup başka mecralara kayar, akıl saf akıldan çıkmış olur, şeytani zekaya döner. Çünkü rahmani akıl ne yapar? Fıtratla barışık olur ama şeytani akıl, akıl değildir, o zekadır. Ve yine ne olur? Dil tesbihsiz olmazsa insanın manevi zevkleri biter. Üçüncüsü, darda olana kucak açmak. Evini, hanesini, sofrasını paylaşmak. Dördüncüsü, ağzından hayırdan başka bir şey çıkmaması insanın. Yalan, iftira, dedikodu, hasetlik olmayacak. Beşincisi, yine bir Müslüman, bir insan cennetle müjdelendiğini bilse dahi, cennete namzet olduğunu bilse dahi bununla asla kimseye minnet etmeyecek. Bunu insanların, dindarlığını insanların gözüne gözüne sokmayacak. Ve cennetlik, ben cennetliyim, diğer insanlar cehennemlik mantığıyla hareket etmeyecek. Evet, dolayısıyla bu çok önemli. Altıncısı, hiç kimseye karşı gönlünde, aklında, kalbinde kötülük düşünmemek. Yedincisi, hiç kimseyi elindeki imkandan dolayı, sermayeden dolayı, makamdan dolayı, evlattan dolayı veya herhangi bir istidat ve kabiliyetinden dolayı hiç kimseyi kıskanmamak yine bu cennetlik adamın özelliklerindendir.